Bir cuma klasiği son baskıyı bugün tasarruf zamanı ile başlatıyoruz ve yanımda Mert Başaran var. Her cuma olduğu gibi. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Bunun üzerine bir sohbet yapacağız. Zaten dolu dolu bir program olacaktır. Nasıl geçti haftanız?
Gayet güzel. Koşturarak.
Güzel, koşturmacalı, yine yoğun bir haftayı bitiriyoruz. Evet, hem haber akışları anlamında hem de kendi gündemlerimiz anlamında. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlamaya başlayalım. Zaten arkadaşlarım da ekrana getirecek sizlerden gelen soruları cevaplayalım Mert Bey ile birlikte. İlk sorumuz Cihan Candaş'tan gelmiş. Birikimlerimle toprak yatırımı yapmak istiyorum. Arsa ile tarla arasında nasıl bir fark var diye soruyor.
Arsa imarı olan, aldığınızda bir yapı yapabileceğiniz toprak parçası. Tarla ise imarı olmayan, üzerine kanunen bir inşaat yapamayacağınız, daha çok tarım için kullanılan veyahut da gelecekte imara bir gün girer diye alınan veyahut da tamamen işte zeytinlik vesaire, işte gıda üretmek için, tarımsal ürün üretmek için alınan bir toprak parçası. Dolayısıyla arasında bir fark var. Dolayısıyla fiyat farkı da oluyor. Orada şöyle ayrım yapıyor genelde insanlar, yatırımcılar. Eğer bugün, yarın, bir yıl sonra bir yazlık yapmak istiyorsanız, yaşamak istiyorsanız orada imarlıyı tercih ediyor insanlar. Çünkü zamanım az, bir an önce kullanmak istiyorum diyor. Önce arsasını alıyor, sonra parası olduğunda da inşaatını yapıyor. Eğer uzun vadeli düşünüyorsa, ben yatırımcıyım diyorsa ve ucuz almak istiyorum diyorsa o zaman da tarla olarak alıyor. Tarla olarak alıp işte iki tane alternatif tarla tarzı var. Biri işte böyle tarımın çok değerli olduğu, tarım için alınan topraklar var. Bir kısmı da tarım vasfı çok olmayan ama imar çeperlerinde olan yerler. Onlar da genelde imar için alınıyor. Dolayısıyla da iki tane farklı yatırım şekli var.
Evet, bir diğer sorumuz gelsin ekrana şimdi, onu da cevaplayalım. Hayriye Uzun'un bir sorusu. Hisseli arsa ne anlama geliyor ve tabii almada bir sakınca var mı?
Hisseli arsa şu demek, genelde zaten mirastan geliyor bunlar. Türkiye'deki en büyük sorun da bu zaten. Çok güzel yerlerde çok güzel arsalar var ama işte zamanında aile varken satmamış, paylaştırmamış. Öldükten sonra hele bir de birkaç jenerasyon geçtiyse, böyle 2-3 jenerasyon geçtiyse iş iyice de karışıyor. Bir tanesi yurt dışında oluyor. Mesela %1 hissesi olan bir tane torun var, o yurt dışında, öbürü başka bir yerde. Böyle çok bir karmaşa olabiliyor. Dolayısıyla da hisseli arsalarda bazen böyle ciddi sıkıntılar olabiliyor. Hisseli arsa dediğim gibi büyük bir toprak parçasının bir kısmına sahip olmanız demektir. Burada risk şu, tabii yeriniz resmi olarak belli olmuyor. Kanunen sadece orada bir hissedarsınız, resmi bir bölgeniz yok. Dolayısıyla da onu Satarken de alırken de tabii belli bir zorluklar oluyor. Alıcı için de biraz kolay olmuyor. Satarken de satmak kolay olmuyor. Orada genelde şunu tavsiye ediyoruz. Böyle bir yeriniz varsa aileden, atadan gelen, bireysel olarak dışarıya satış yapmaktansa o aile fertlerinin kapısını çalın. Bulun. Bazen bulamıyorlar. O kadar geniş aileler var ki ama bulun. Hani orada en yüksek orana sahip olana teklif edip ona vermek çok daha sağlıklı olur. Çünkü komple toprak bütünlüğünün bölünmemesi için aynı kişiyle sahip olması ve onun ekim biçim yapılması çok daha özel, çok daha değerli oluyor. Öbür türlü küçük küçük parçalar öyle atıl olarak kalıyor. Orası senin yerin, burası benim yerim diye de herhangi bir şekilde anlaşma olmadığı için çok ciddi problem oluyor. Türkiye'nin kanayan yaralarından biri aslında. Yani bir sürü yerde çok değerli toprak parçası bir sürü hissedardan dolayı kıpırdamadan, hiçbir şey yapılamadan duruyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar alırken müstakil tapu olmasına özen göstermek lazım.
Yani genel olarak o zaman hisseli arsa almanın çok mantıklı bir şey olmadığını söyleyebilir miyiz?
Tabii. Yani genelde zaten tercih etmez. Yatırımcı genelde müstakil tercih eder. Hisseli tercih etmeme nedeni dediğim gibi bunun dışında başka riskleri de var. İşte şufa hakkı riski diye bir risk var. Dava açılıp diğer ortaklar elinizden alabiliyor 2 yıl içerisinde. İşte yarın gün satarken izale işi olabiliyor. Dolayısıyla şöyle düşünün. Çok ortaklı bir yapıya giriyorsunuz. Ya bunun en kolay yolu, yani en alınabilir hisseli tarla nedir? 2-3 tane ortaktır. Yani siz, kardeşiniz, kuzeniniz, o zaman bir sorun çıkmaz büyük ihtimalle diye düşünebiliriz ama tanımadığınız 50 kişinin olduğu, tanımadığınız 30 kişinin olduğu bir yerde genelde sıkıntılar çıkabiliyor. Tabii bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok ama genelde tek kişinin aldığı, kendi malınız olan, kararı kendiniz verdiğiniz müstakil tapuyu tercih etmek her zaman daha avantajlı.
Ama tabii diğer yatırım araçlarıyla birlikte düşündüğümüz zaman aslında genel olarak hiç yatırım yapmamaktan ziyade böyle bir şeyin tercih edilmesi de ilk noktada önemli olabilir galiba, değil mi? Yani çok dezavantajlarını konuştuk ama.
Ya evet ama onu bilmeyen için çok riskli olabiliyor. Yani çok profesyonel olması lazım. Yani çok iyi bir avukatı olması lazım. Mesela şöyle bir şey var. Şöyle bir dolandırıcılık yöntemi var mesela. Bunun tedbirini almak lazım. Mesela hisseli arsalarda oluyor. Normal arsalarda bu yok. Ama siz bir arsa alırken 100 bin liraya aldınız diyelim ve 100 bin lira de gösterdiniz. Hatta bazıları yanlışlıkla düşük gösteriyor diyelim ama normal değerini gösterdiniz. 2 yıl içerisinde o diğer ortakların şufa hakkıyla sizden onu geri alma hakkı var. Kanunen. Dolayısıyla yerin değeri 2 yıl sonra, 1,5 yıl sonra 150, 160, 170 olduğunda elinizden alabilir.
Bir de böyle bir şey var.
Dolayısıyla bunun belli trikleri var. Yani ille hisseli alacağım diyorsanız da mutlaka iyi bir avukatla, avukat danışmanlığında yaparsanız başınız ağrımaz.
En azından bu şekilde yapmak çok daha faydalı olabilir hisseli yatırımı düşünen izleyicilerimiz için.
Evet.
Peki şöyle de bir soru gelmiş. Erdi Oğuz'un sorusu bu da. Yatırım ya da ev yaptırıp oturmak için arsa almak, yatırım ya da ev yaptırıp oturmakla arsa almak arasında bir fark var mı? Ya da tabii ki hangisi daha mantıklı diye de sorabiliriz bunu.
Şöyle, eğer eve ihtiyacınız varsa, yani bir yazlık veya kullanacak bir eve ihtiyacınız varsa tabii ki alıp aldıktan sonra yaptırmak mantıklı olabilir. Ama genelde çok enteresan bir şekilde pratik şunu gösteriyor ki biz kendi bu işi yapanlar veya işte yatırımcılarda gördüğümüz, alıp da hiçbir şey yapmayan daha çok kazanmış oluyor. Çünkü aldığınızda ve üzerine bir şey yaptığınızda yaptığınız şeyler zamanla amortismana uğruyor. Yani aynı bölgede iki tane yer var. İkisi de 500'er metrekare diyelim. Birini boş tutmuşsunuz. O 500 metrekarede yerinde yeri arsa 500 binken 1 milyona çıkmış. 500 bin liralık yere 500 binde yatırım yapmışsınız. 1 milyon olmuş. Ama 3-5 yıl sonra o üzerindeki zamanla eskidikçe yapı değer kaybetmeye başlıyor. Amortismana uğruyor veya işte masraf çıkarıyor, işte boruları patlıyor vesaire. Eğer çok aşırı kullanmıyorsanız yatırım için aldığınızda boş duran ev zamanla çok para kaybettiriyor, eriyor. Dolayısıyla tarih bize şunu gösteriyor ki, tecrübeler şunu gösteriyor ki kullanacaksanız tabii ki yaptırın ama kullanmayacaksanız onu boş olarak tutmanız uzun vadede size daha çok para kazandırıyor.
Evet, şimdi bir de başka bir taraftan bakalım. Bunu konuşuyoruz ama konut almaya parasının yetmediğini söyleyen bir izleyicimiz var mesela, Hakan Çalık.
Hı hı.
Konut almaya param yetmiyor, bunun yerine borsada GYO almak mantıklı mı?
Şimdi bunu bu dönemde evet çok sorulmaya başladı. Aslında çok da mantıksız değil gibi gözüküyor. Niye? Çünkü konut alamıyorsunuz ve konutun da fiyatlarının artacağını düşünüyorsunuz. Bütçeniz de çok sınırlı. Tarla da alamıyorsunuz. İşte zaten bu aralar tarlaların ve arsaların çok revaçta olma nedeni de bu. Konut alamayan büyük bir kesim tarla ve arsaya yöneliyor. Ama onu da alamıyorsunuz bir nedenden dolayı veya paranız yetmiyor veya bilmiyorsunuz. Orada eğer borsa riskine de girmeyi biliyorsanız, yani borsanın bir riski var tabii biliyorsunuz, düşüşler çıkışlar. Kısa vadeli bir yatırım aracı değil. Uzun vadeli yatırım aracı olarak görüp sabrınız varsa, piyasaları da biliyorsanız bunu yapan insanlar var. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını veya işte ona benzer sektördeki şirketlerin fonlarını sadece hisse olarak değil de fonlar alarak da bu riskini hedge edenler var. Yani şöyle düşünüyor, en azından fiyatları arttığında benim de GYO şirketlerimin değeri artacak, param çoğalacak, yarın öbür gün belki onun üzerine koyar bir ev alırım gibi bir beklentisi olan insanlar da var. Yani ehvenişer diyelim, kötünün iyisi tabii ki idealimiz evimizi alabilmek ama almak artık çok kolay olmadığı için bazı insanlar da bunu deniyor tabii ki.
Evet, bu tarz aslında bir süre önce özellikle pandemi döneminde tiny house'ları da konuşmuştuk.
Evet, evet.
Onlar da bir yöntem olarak ve zannediyorum artık pek çok kişi için bu daha normal, sıradan ve yatırım yapılabilir. Daha doğrusu hayat sürdürülebilir bir hale de geldi değil mi pandemiden sonra? Bir de öyle bir aslında durum var.
Tabii yani şimdi pandemiyle beraber bir kez şey oldu. Bir deprem korkusu da oluştu bir depremde. Pandemiyle beraber uzaklara gitme ihtiyacı da oluştu. Bir de bunun üzerine yazlıklarda fiyatlar da çok pahalı olunca tüm üçü birleşince insanlar şöyle bir şeye yönelmeye başladı. Ya ben bir 6-7 milyon liraya bir yazlık alamam ama giderim işte denize biraz uzakta olsa bir 700, hatta bugün öyle bir mesaj geldi. Yani 750-800 bin liraya bir yer alayım. Şu an evde yapacak ya da tiny house alacak da param yok ama önümüzdeki bir iki yıl içinde de bir tiny house alırım.
Koyarım. Ondan sonra orada yaşarım. Orada yaşarım diye bir şeyleri de oluyor. Stratejileri de oluşabiliyor. Tabii tiny house'da belli kurallar var. Tekerlekli ve ruhsatının olması lazım. Bunlar çok önemli. Tekerlekli ve ruhsatı olmayanlar yasal olarak konması belli yaptırımlara tabi. Ama bu şekilde olursa hem tekerlekli hem ruhsatı olursa da bu şekilde kullanılabiliyor. Bu da yazlık yapmak isteyenlerin tercihi. Bunun dışında İstanbul çeperinde olup hafta sonları doğayla beraber doğayla buluşmak isteyenler işte aynı şekilde Çatalca, Silivri, bu tarafta Kocaeli'nin Sevindiki taraflarında, işte İstanbul'a bir saat uzaklıktaki yerlerde aynı şekilde böyle tiny house'lar alarak bunları yapmaya başladılar. O yüzden tiny house'larda da ciddi bir talep var. O da ciddi bir piyasa oluşturdu. İlk geldiğinde Türkiye'yi hatırlıyorum. Yani bir tane markaydı böyle, ismi de zaten oradan geliyor. Aa, tutar mı tutmaz mı diyordu herkes. Şimdi artık çoğunluk bu minimal hayata alışmaya başladı. Hatta şey yapanlar bile var, karavanları bile alıp karavanı koyanlar da bile var. O şekilde bile, hatta daha da ileri söyleyeceğim, bir tane arkadaşım eski, o böyle çok enteresan zevkleri olan bir arkadaştır. Amerika'dan eski otobüs buldu bir tane ama çok eski bir otobüs, çalışmıyor. Onu bir şekilde parası da vardı, getirtti. Onu böyle süsledi püsledi, böyle onu şey yapmaya başladı. Böyle bir tiny house gibi kullanmaya başladı ve orada yaşıyor. Böyle bir farklı bir hayata dönüş başladı. Biraz da online çalışmaların etkisi var. Artık insanlar biraz daha uzakta çalışabiliyordu. Uzaktan çalışabiliyor. Pandeminin öyle bir Evet, çok arttı.
Evet, çok daha fazla arttı artık tabii ki, evet.
Yani bugün Datça'da da Marmaris'te de işte başka şehirlerde de bir sürü insan tanıyorum ki şirketlerinin merkezi burası, hatta Dubai. Ama oralarda, hatta Fethiye'de biriyle tanıştım mesela. Dubai merkezli bir şirkette, yabancı ama Türkiye'de yaşıyor ve tiny house'da yaşayarak yaşıyor. Bu da artık bir strateji oldu. Dünyanın gidişatı. Böyle Amerika'da çok var bu zaten. Amerika'nın da var. Bu da artık biraz bize geliyor gibi düşünebiliriz.
Bu da artık bir yatırım aracı olarak düşünülebilir mi peki? Daha doğrusu böyle bir hayat tasarruf eden insanlar için aslında.
Hı hı.
Genel olarak bu şekilde yaşamayı daha çok seven, tercih eden insanlar için bir konut almak yerine böyle bir hayat benimseyen insanlar için de bir yatırım aracı olur mu? Orada nasıl bir dünya var?
Yani yatırım için biraz daha şunu tercih ediyoruz biz, yani bu işi bilenler biraz daha büyük bir yer alıp daha yani nasıl söyleyeyim size, metrekare fiyatı daha düşük, toprağa daha büyük yerlerin uzun vadede daha çok kazandırdığını görüyoruz. Yani 700 metrekare yeri çok iyi bir yerdense metrekare fiyatı yüksek, 5000 metrekare bir tık daha uzak yer daha çok kazandırıyor. Ama bu dedikleriniz de birebir süper bir yatırım olmasa bile yine yatırım değeri var. Bunu alanlar da yarın öbür gün 2-3 yıl sonra, genelde herkes de adapte olamıyor. Tabii bu romantik hayaller çok güzel geliyor ama işte oralara gidince de buranın okulu istediğimiz gibi değilmiş. İşte burada bir kahve zinciri istediğimiz kahve zinciri yokmuş. Burada istediğimiz sushici yokmuş gibi böyle İstanbul hayatından gidenler zorlanıp şey de yapabiliyorlar. Satmak zorunda da kalabiliyor ama satarken de yine belli bir oranda tabii para kazanılıyor. Tam bir yatırım aracı demeyelim ama paramızı koruyor diyebiliriz yani.
Evet, şimdi programımızın ismi Tasarruf Zamanı olduğu için ben yine konuyu biraz o tarafa getirmek istiyorum. Tabii ki aslında konuklarımızla konuştuğumuz süreçler içerisinde makroekonomik bir tablo çizerken de faiz indirimi noktasını da çok fazla konuşuyoruz. Hem Türkiye için konuşmaya başladık hem de aslında Amerika ve Avrupa için de konuşmaya başladık. Dolayısıyla Türkiye'de de nasıl bir etkisi olacağını konuşuyoruz. Şimdi bu taraftan baktığımız zaman aslında bir değerlendirme yapacak olursak böyle bir süreç içerisinde bir yatırım aracı almaktan öte bir hayat tarzı nasıl inşa edebiliriz konuşmamız gerekiyor. Çünkü bazı uzmanlar 2025'in aslında çok da kolay geçmeyeceğini, bu politikaların meyvesinin ilerleyen dönemlerde de belli bir noktada tabii ki pek çok tasarruf yüzünden herkese etkileyebileceğini konuşuyoruz. Bir hayat tarzı çizecek olursak izleyicilerimize aslında bir ebeveynse bizi izleyen bir, sizin çok genç izleyiciniz var, bir genç izliyorsa bizi ya da hepimiz için aslında farklı meslek grupları için farklı tanımları var ama bir hayat tarzı çizecek olursak aslında böyle dönemler belirsiz ve daha yorgun ekonomik dönemler için yapılması gereken belli başlı şeyler nedir Mert Bey? Biraz onu konuşalım isterseniz.
Bir kez şöyle bir gerçek var ki Türkiye çok borçlu bir ülke. Yine şöyle bir gerçek var ki Amerika'da çok borçlu bir ülke.
Aslında dünyanın bir gerçeği olmaya başladı.
Dünyanın çok ciddi bir borç sorunu var.
Evet.
Şimdi bunlar şunu anlatıyor bize, bir şey daha var hatta. Bir de genç nüfus gitgide evliliklerin azalmasından dolayı ve çocuk yapma oranlarının düşmesinden dolayı, yaşlanmanın da ilaçlarla uzatılmasından dolayı emeklilik sistemlerinde de ciddi sıkıntılar var dünyada ve Türkiye'de. Şimdi bu iki tane şeyi birleştirdiğimizde önümüzde böyle çok güzel yeşilli bir böyle şahane bir yer var diyemiyoruz. Yani bizim çocuklarımız için veya bizim geleceğimiz babalarımız kadar rahat veya dedelerimiz kadar rahat olmayacak ki onlar da hiç rahat değildi ama biz onlar kadar bile rahat olmayacağız gibi gözüküyor. Bir de üzerine bu yapay zeka ve diğer bu teknolojilerin bu kadar hızlı ilerlemesiyle insana olan ihtiyaç da gitgide azalıyor. Yani her zaman söylüyorum, yani bir devlet kurumuna gittiğinizde bile, bakın devlet kurumu burası, veya bir belediyeye gittiğinizde bile orada makineler artık size bir jeton veriyor, bir bilet veriyor. Dolayısıyla artık insanın değeri de gitgide azalıyor iş gücü anlamında. O eski iş gücü emeğin değeri kalmadı. Dolayısıyla tüm bu üç şeyi de koyduğumuzda ekonomik olarak gelecek daha da zor olacak. Burada tamamen artık insanların bir kafa yapısı değiştirmesi lazım. Tamamen artık bizim bir tasarrufu, bu programın isminin olduğu gibi, tasarruf zamanı gibi, tasarrufun akıllarda olduğu, hayatın yaşam felsefesi olduğu bir dünyaya geçmemiz lazım. Bununla ilgili zaten işte dünyada da artık başladı. Amerika'da da bunu yapan işte fenomenler veya işte ekonomistler veya YouTuber'lar çıkmaya başladı. İşte Türkiye'de de bir şekilde ben bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bunların zamanla daha çok olması ve bizim artık Tasarruflu, bir tık tasarruflu yaşamamız gerektiği ortaya çıkıyor. Bu tabii tasarruftan kastımız nedir? Bu herkesin yapması da kolay değil. Buna da tabii haklı olarak kızanlar da çok olabiliyor ama tasarruf evdeki bir lambayı söndürmekle de başlıyor. Tasarruf ihtiyacımız olmayan bir şeyi almamakla da başlıyor. Her şeyi doğru düz hesaplayarak gerçekten bir şeye ihtiyacımız var mı? İstek mi, ihtiyaç mı? Buna bakarak davranmamız gerekiyor. Bu küçük şeylerden bir şey olmaz mantığı bize çok popülerleştirildi. Ya bu küçük paralarla bir şey olmaz. Bu hayır oluyor. Yani bakın bunu tüm samimiyetimle anlatıyorum. Geçenlerde bir rahatsızlandım, midem vesaire oldu. Yani 6.000 liraya, cebinde 6.000 liran yoksa, bakın 6.000 lira, hani çoğumuzun şu anda belki ya 6.000 lira için biriktirilir mi dediğimiz paralar. Ve bu da hatta çok bilinen bir kitap vardır. Babil'in En Zengin Adamı diye bir kitap var. Çok bestseller'dır orada diyor. Siz parayı biriktirin diyor. Ne olacağı <laughs> belli olmuyor. Sahiden de o 6.000 lira benim o rahatsızlığımı çok çok daha, çünkü ilaç ve tedavi çok daha hızlı olmam gerekti. Yapmamı sağladı. Ama o param olmasaydı belki çok daha uzun bir yoldan, çok daha uzak bir hastaneye, çok daha geç sıra alarak yapacaktık. Dolayısıyla artık günümüz dünyasında hem emeklilik sistemleri hem de iş hayatı, artı yaşlandıkça da iş bulmak eskisi kadar kolay olmuyor. Eskiden işte 45-50 yaşlarında iş bulunabiliyordu. Artık yaşlandıkça da iş bulmak da gitgide zorlaşıyor. Dolayısıyla bu kafa yapımızı iyice değiştirerek ihtiyacımız olmayan ürünleri almayıp, bunun dışında da o küçük paraları da bundan bir şey olmaz diye düşünmeden, bundan bir şey olur ama ne olur bilmiyorum ama bir şey olur diye küçük küçük yatırım yapma kafasına gelmemiz lazım. Her yerde söylüyorum. Bu sadece insan için değil, doğa için de geçerli. Yani bazen bu bir selpak da olabilir. Bununla ilgili çok kızan, gülen de olabiliyor bazen ama bazen bir selpağı bile, hatta onu dedikten sonra yine Türkiye'nin sayılı iş insanlarından biri bana mesaj atmış. Çok gülenler oldu sana ama dedi ben de gerçekten selpağımı bölerek kullanıyorum. Burada para için değil bu. Bazen para da değil bu. Bu kafa yapımızı böyle oluşturmamız lazım. Çünkü o doğaya da yazık. Veya defterlerimizi müsvedde kullanmamız lazım. Bizim anneannelerimiz, babaannelerimiz böyle yaşıyordu. Fakat şimdi çocuklarımız deftere biraz yazıyor. Aa, daha güzel defter çıktı diyor, fırlatıyor, atıyor. İşte bunlar hep sürdürülebilir bir hayatı engelleyen şeyler. Bakın sadece para değil, çok paranız olabilir. Ve o dediğim insanın çok parası olan bir ailenin insanı. Ama ona rağmen o selpağı ya da o şeyi, çünkü bir ağaç. Dolayısıyla bunu bir tamamen A'dan Z'ye bir kafa yapısı olarak, araba kullanırken de böyle, yani çok fazla doğaya zarar verecek arabalardansa doğaya daha az zarar verecek araçlar gibi sürdürülebilir bir şekilde yaparsak uzun vadede Türkiye'nin borçluluğu azalır, bireylerin borçluluğu azalır, köşede daha çok bütçemiz olur, köşede daha çok paramız olur ve bu gelecekteki bu ekonomik sıkıntılarda daha az hasar alırız. Hatırlıyorsanız 2009'da dünyada büyük bir kriz olmuştu. Biz bugüne göre daha iyi koşullarda olduğumuz için teğet geçmişti. O zamanlar çok konuşulmuştu. İnşallah bundan sonraki ekonomik krizlerde de güçlü bir ekonomiyle yakalanırsak, güçlü bir finansla yakalanırsak bizlere teğet geçer.
Bunu kafamıza bir mindset olarak
Bir bakış açısı olarak koymak gerekiyor aslında ve bu da genellikle konuştuğumuz hikaye çocukluktan başlayan da bir hadise.
evet, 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 evet.
Bunu da zaten bir kez daha söylemekte fayda var. Şimdi son olarak da yaklaşık 5 dakikamız var. Şöyle bir değerlendirme yapmak isterim. Aslında tasarruf dediğimiz zaman tabii ki o yatırımlarımızla da şekillenen bir noktada. Dolayısıyla da şöyle bakmak lazım zannediyorum. Şimdi bazı riskli varlıklardan bahsediyoruz. Özellikle dijital dünya bu kadar hakim olduğundan beri de bunu söylüyoruz. Altın güvenli liman diyoruz. Bunu neden diyoruz aslında, biraz onu da konuşmak lazım. Şuna varmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle de bir durum var tabii bu noktada. Nasıl bir yatırım yapmalıyız ki o da daha az risksiz bir hale gelmeli? Aslında bu da şunu alalım, şunu satalımdan öte zannediyorum bu da bir bakış açısı değil mi?
Evet.
Onu da biraz yönetmek lazım.
Orada şu önemli, burada bireyin kaç yaşında olduğu, ne kadar süre bu parayı kullanmayacağı, nasıl bir beklentisi olduğuyla alakalı. Ama bunu bugüne kadar en iyi kim yapmış? Annelerimiz, anneannelerimiz yapmış. Ne yapmışlar? Altın almışlar. Hatta köylerde altın alıp ne yapıyorlarmış? İşte buğday çuvalının altına atarlarmış ki gözünün önünde olmasın. İhtiyaç olduğunda da kolay bulamasınlar <laughs> diye. Ancak çok ihtiyaç olduğunda dökerlermiş. Dolayısıyla en basiti budur aslında. Ama bunun gibi tabii sadece altın değil ama sepetlerin içinde bir sepet yapma mantığı zaten çok bilinen bir şeydir. Mutlaka sepetin içinde her şeyin olması çok mantıklı. En kötüsünden altın olmalı. Eğer kriptoya merakı varsa insanların, kriptoda da gelecek görüyorsa, işte Trump'ın biliyorsunuz sözleri epey bir kriptoyu öne alıyor bu aralar.
Evet, evet, orada da ilginç gelişmeler yaşanacak belli.
O epey bir şey, evet. Orada da belki bir küçük küçük bir yatırımları olabilir. Bunun dışında dediğim gibi büyük şirketlerin hisselerinden bir sepet yapabilir veya sepet halinde değil de fon olarak yapabilir. Bunu bireysel emeklilik olarak kendim yönetemiyorum diyorsa bireysel emeklilik olarak genç yaşta başlatabilir. Çünkü emeklilik sistemlerinin şu anki gidişatını gördüğümüz üzere 12-15 bin lira maaş alacağız. Yani biz şu anda emekli olduğumuzda kuvvetle muhtemel 15, hadi çok iyi bir ödendiyse bile 17-18 lira maaş alacağız. Bu da bizim için geçerli, yetecek bir para olmayacak. Dolayısıyla bunun bir B planı ve alternatifi olması lazım. Bunun da en güzel yöntemlerinden biri bireysel emeklilik. Bunun gibi böyle alternatif kanallara, bireysel emeklilikte de tabii fonlarımızın içeriğini sürekli kontrol etmek şartıyla yönetirsek, kendimiz yönetemiyorsak, büyük şirketler var, büyük bankalarımız var, büyük aracı kurumlarımız var. Bunların fon yönetim departmanları var. O fon yönetim departmanlarına başvurarak, benim yaşım bu, kişilik tarzım. Hatta çok güzel envanter yapanlar var. Yani envanter testine giriyorsunuz.
Hı hı.
Sizin kişiliğinize göre siz şu risk seviyesinde, şu karakterdesiniz. Sizin bu şekilde yatırım yapmanız lazım diyor. Artık bunlar bu kadar profesyonelleşmiş. Dolayısıyla sizin yatırım yapma kapasitenizle, davranış tarzınızla benimki aynı olmayabilir. Ben diyebiliyorum ki ya ben daha hızlı param büyüsün ama düşse de çok üzülmem diyen bir yapıya sahibim. Siz ise param düştüğünde çok üzülüyorum ama yavaş yavaş da gitse param hiç kaybolmasın diyen bir yatırım tarzınız var. Bunu analiz ediliyor. Analizler sonucunda buna göre yatırımlar yapılabiliyor. Burada önemli olan enflasyon üzerinde getiri sağlamak. Ama enflasyon üzerinde ya da doların üzerinde yıllık %7-8 10 getiriler sağlandığında da para kar topu gibi gerçekten büyüyebiliyor ve emekli olduğunuzda da ciddi bir varlığa sahip olabiliyorsunuz.
Evet, aslında şöyle de sonlandırabiliriz zannediyorum sohbetimizi. Yatırım araçlarını kullanırken de hep karakterimize, yaşam tarzımıza göre değişiklik gösteren, tasarruf yaparken de karakterimize ve yaşam tarzımıza, mesleğimize göre şekillenen bir durum var.
Evet.
Yani şu soru ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Gelirimizin ne kadarlık bir kısmını tasarruf ayırmalıyız? Bu herkes için farklı mıdır? Yoksa aslında hepimizin belirlemesi gereken, hayatımızı daha kolaylaştıracak ileriki zamanlarda bir tutar var mıdır? Hep deriz ya %10'luk kısmını bir kenara ayıralım diye. Böyle bir durum var mı?
Ya benim kendi yöntemim şuydu ama bu doğru demiyorum. Çünkü bu herkese de öyle değişir. Yani asgari ücretle çalışan bir adam %1 bile biriktiriyorsa elini öpüp elini başına koyarım. Ama beyaz yakalı plazada çalışıyorsa da onun farklı yapması lazım. Ama ben plazada çalışan insanlarda gördüğüm kendi çevremde de yani bizim normalde 20 ile 30 yaş arasında %20, 30 ile 40 yaş arasında %10, 40 ile 50 yaş arasında %5 geliri yokmuş sayarak tasarruf yapmamız. Eğer bunu doğru yerlere tasarruf yaparsak da 50 yaşından sonra çok ciddi bir birikime sahip olabiliriz. Çok bizi rahat ettirecek rakamlara sahip olabiliriz. Geçmiş istatistikler bunu gösteriyor.
Hı hı.
Ama yine gelirine ve koşullarına bağlı olmak lazım.
Hı hı.
Sadece şöyle bir tüyo verebilirim. Ben bunu hayatımda uyguladım. Çok basit bir tüyodur. Bir yerden bir yere transfer olurken, bazen transfer oluyorsunuz. İyi bir kanaldan başka bir kanala geçerken bir anda %50, %70 transfer parası alıyorsunuz. Yani fark alıyorsunuz maaşlarımızda.
Evet, ya da diğer sektörler için de geçerli belki.
Diğer sektörlerde de aynı şekilde bankacılıkta mesela.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ben yaşadığım sektörde mesela çalışırken kurumsal şirkette %60, %70.
Hı hı.
Orada şunu yapabilirsiniz. Ben bundan bir ay önce eski şirketimde çalışırken 100 lirayla geçinebiliyordum.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu 100 lirayla geçinirim deyip o parayı yok sayıp biriktirebilirsiniz. Bu bir strateji olabilir.
Güzel, çok teşekkür ederiz. Yazar Mert Başaran'la birlikte şahane bir sohbet yaptık. Kısa bir ara vereceğiz. Sonrasında spor ekonomisiyle devam edeceğiz.